Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Nurbaki nokta org sitesindeki Ayetlerin Sıralanışı ve Hurûf-u Mukatta başlıklı bu içerik, yapay zeka teknolojisiyle seslendirilmiştir. Birçok bilim adamı sırf ayetlerin inzal oluşundaki kesik kesik fakat tamamlayıcı sıralarına bakarak Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu sezmiştir. Mesela altıncı sure Enam Suresi yüz altmış beş ayettir ve Mekke'de yani hicretten önce nazil olmuştur. Bu surenin doksan bir, doksan iki, doksan üç, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üçüncü ayetleri Medine'de yıllar sonra nazil olmuştur. Sure bütünü içindeki ahenk hiç aksamamış, aksine tamamlanmıştır. Yine dokuzuncu sure Tevbe Suresi Mekke'de inzal olmuş, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuzuncu ayetleri Medine'de inzal olmuştur. yetmiş beş ayetle kurulu sekizinci surenin Enfal Suresi otuz, otuz altıncı ayetleri yıllar sonra Medine'de inzal olmuştur. doksan dokuz ayetten kurulu on beşinci surenin Hicr Suresi seksen yedinci ayeti Medine'de inzal olmuştur. sekiz ve on beşinci surelerin aralarında inzal olan bu ayetler o sureleri ahenkli bir şekilde tamamlamıştır. Bu ayetlerin önceden nüzul etmemesinin nedeni, o günkü İslam topluluğunun belli bir süre içinde Efendimiz tarafından yetiştirilmesi hikmetidir. Ayetlerin böyle farklı aralıklarla belli sıraya göre değil de ilahi murada uygun olarak inzal edilmesi gerçekten ilahi bir mucizedir. Allah, ilahi bilim merkezinde tespit ettiği Kur'an'ı, onun mesajları olan ayetleri ayrı ayrı zamanlarda göndermiş. yirmi iki yıl sonra bu ilahi eseri tamamlamıştır. Kısa vadede tamamlanan surelerde bile bu farklı kesiklikler vardır. Mesela ilk ayetler doksan altıncı surenin Alak Suresi ilk başında gelmiş, sonra bu sure devam etmemiş, yetmiş beş Nebe Suresi ve yetmiş dördüncü surenin Müddessir Suresi baş kısımları inzal olmuştur. Daha sonra da Besmele ve Fatiha Suresi inzal olmuştur. Bu sıranın hemen sonunda yetmiş üç, yetmiş dördüncü sureler, Müzzemmil Suresi, Müddessir Suresi ve ilk gelen ayetleri kapsayan Alak Suresi tamamlanmıştır. Kur'an'ın ilahi kelam olduğuna inanmayanlar için bu tarz bir inzalin izahını yapmak mümkün değildir. Hiçbir insan zihni bu tarz mucizevi bir sıralanışı düzenleyemez ve denkleştiremez. Ayet sıralanışlarında birçok hikmetler de vardır. Bunlar konumuzu aşmaktadır. Ancak bir tane örnek vermek istiyorum. Son gelen ayetler dünyanın sona yaklaşırken arz ettiği yaşayış durumunu açıklamaktadır.
Son gelen sure Nasr, dünyanın sona yaklaşırken pek çok akıllı kişinin İslam'a koşacağını simgeler. Yine ikinci surenin, Bakara Suresi, son bölümlerine yakın ayetler de son gelen ayetlerdir. Hurûf-u Mukatta nedir? Kur'an'ın yüz on dört suresinin yirmi dokuzunda sureler harf şeklinde şifrelerle başlar. Buna Kur'an dilinde harfi mukatta denir. Sure-i Yusuf'un yorumunda açıkladığım gibi Kur'an bu harfler için aynen şu tanımı getirmiştir. İşte bunlar apaçık ayetlerdir. Demek ki bu harfler ayet, yani bilimsel şifrelerdir. Kur'an, Levh-i Mahfuz dediğimiz ilahi ilim kompütürünün Arapçaya tercümesi demek olduğundan bu harfler adeta o kompütürün kod numaraları mahiyetindedir. Ne yazık ki ilahi ilim kompütürünü bilmediğimiz için bu kod numaralarıyla gizli bilim hazinesini açıp her şeyi öğrenemiyoruz. Şimdiye kadar yapılan tefsirlerde bu yüzden net bilgiye de yaklaşmak mümkün değildir. Ancak çok basit de olsa bazı yaklaşımları siz dinleyicilerime aktarmak isterim. Kur'an'da yedişer defa geçen Elif, Lam, Mim ile Ha, Mim şifrelerinin, beş defa geçen Elif, Lam, Ra şifrelerinin, Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının evrenlere yansıyarak meydana getirdiği iç içe nizamı temsil ettiği bilinmektedir. Bir defa geçen Nun, böyle bir şifre merkezinin tam ortasında yedi kat manyetik alanı temsil eden göklere büyük patlama noktası olduğu düşünülebilir. Bu şifre harfleri ayrıca temsil ettiği sure içinde kelimelerde geçerken birer bilimsel açıklama yaptığı kesindir. Bir örnekle bu gerçeği izlersek, Fussilet suresinde şifre Ha-Mim'dir ama takip eden ayette Rahman ve Rahim sıfatları zikredilmiştir. on birinci ayette Rahim sırrı anlatılmakta ve büyük bir bilimsel hikmet açıklanmaktadır. Fussilet ikinci Hamim suresidir ve on birinci ayette iki defa mim geçmektedir. on ikinci ayetle Rahman sırrı, arz ve semanın yaratılışı açıklanmaktadır. İki defa ha geçmektedir. Aslında Kur'an'dan evren hikmetlerini ancak bu kaideyi izleyerek öğrenebiliriz. Elbette ki koskoca evren kompütürünü ilahi sanat sırrı içinde Kur'an'dan çözmenin daha basit yolunu düşünmek abes olur. Üçüncü Hamim'de Şura suresinde bu hikmetleri başka açıdan öğrenmek için üç defa Mim ve Ha geçen ayetlere bakmak gerekir. Nitekim Şura suresinin beşinci ayetinde üç defa Ha geçer ve semaların en büyük sırrını açıklar.
Yani Fussilet suresinde iki H ile verilen semaların yaratılmasındaki Rahman hikmeti, Şura suresinde üç H ile bildirilen ayetle açıklanmıştır. Kur'an ayetlerinin bilimsel yorumlarında bu anahtarı hemen her yorumumuzda kullandık.